Rik'a B harfi birleşimleri. B elif. Bu şekilde noktanın durumuna göre 6 harf çıkar. Bu şekilde bir noktayı altına koyarsak B elif, iki nokta koyarsak Y elif, üç noktayı altına koyarsak P elif olur. Bir noktayı buraya koyarsak nun elif, iki noktayı üste koyarsak T elif, üç noktayı koyarsak T elif, peltek T elif olur. Yani bu birleşimden 6 harfi öğrenmiş oluyoruz. Sadece noktanın yeri değişir. Onları ayrı ayrı çalışmayacağız yani diğer harfleri. Bir de şöyle dişli yapacağız. Şurada bir diş olanı. Sonra B, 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 cim, B dal. Şurada hafif esneklik vererek altı açacağız. Birleşik olmayacak. B dal, B, R, B, sin. Şöyle aşağı eğimli. Çok esnek değil. B, şın. Tekrar B, şın. B, sat. B, dat. Şöyle burada bırakacağız. Kalemi hafif sağa yatırarak sat ve datı yapacağız. B, T'da da aynı. Şöyle hafif yatırıp şu alta geldiğimizde yine sola çevirerek altı kalın yapacağız. İnce olmayacak. B ayında şöyle yukarı doğru gidip şu şekilde B, F, B, Kaf, B, Kef, tekrar B, Kef, B, Lam, B, Mim, B, Nun, tekrar B, Nun, B, Vav, B, H, B, H, H. 3 harf var burada. Yine aynı şekilde B, sonra ortadaki H ve sondaki H. Bakın H'nin ortadaki hali iki tane, sondaki hali bir böyle var, bir de böyle var. İki tane. Bir de şöyle B, H var. B, H diye de okunabilir. B, L, Elif, Bela diye okunabilir. Şurada hafif esneklik vererek üstte sivrilik oluşturmuyoruz. Bela, B, Y, B. B, Y, B. Bir de şöyle B var. Şu şekilde bu da yine B anlamına gelir.